Selçuk Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle Selçuk Bey, bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Ee, ben firmamızdan, burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce Selçuk Bey, ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Sağ olun.
Selçuk Bey kimdir ee, ve bu sektörle tanışma hikayeniz ne zaman gerçekleşti?
Ben Selçuk Bergama. Niğdeliyim. Ee, sene iki bin yedide buraya geldik.
on üç sene oldu sanırım.
Çekirdekten yetişmeyiz. Ee, aslı çıraklıktan, tamamen sıfırdan.
Çıraklıkla başladınız.
Yaklaşık olaraktan iki senedir de dükkanımız var.
Evet.
Kendimiz işletiyoruz.
iki bin on sekizde mi açtınız?
Aynen. iki bin on sekizde.
Yani aslında bütün, bütün bilgi, birikim, tecrübelerinizi bu çatı altında topladınız diyebiliriz.
İşlerimiz güzel. Evet.
Değil mi? Yani çünkü az bir süre yok.
Hepsi kardeşlerim de kardeşlerim de var. Hepsi, hepimiz çekirdekten yetişmeyiz. Kaportacımız, boyacımız, mekanikçimiz.
Ha, kardeşleriniz de var aşağıda.
Hepsi kardeşim.
Ortak mısınız?
Yani dört ortağız burada.
Dört ortaksınız.
Aynen.
Ee, buradan da kendilerine de selamlarımızı gönderelim. Şüphesiz burada destekleri, emekleri çok büyüktür.
Aynen.
Evet. Şimdi biraz firmayı tanımak istiyorum sizlerden. iki bin on sekiz yılında bu yola çıktık. Startı verdik ve başladık.
Evet.
Neler yapıyoruz burada peki Selçuk Bey?
Motor mekanik, kaporta boya, araç bakımı, pastacılığa her türlü hizmetimiz mevcuttur.
Nasıl bir sistemi anlatabilir miyiz peki? E, otokaportayı nasıl yapıyorsunuz? Boyayı, yapı-, boyayı nasıl yapıyorsunuz? E, teknik servis hizmetleriniz neler? Biraz firmayı geniş kapsamlı tanımak isteyeceğim sizden.
Yani motor mekanik bölümü olaraktan daha üstünüz. Çünkü iki tane liftimiz, gene cihazlarımız, her şeyimiz mevcut. Ee, ekipman güçlü, evet.
Ha, ekipman güçlü.
El aletleri falan hepsi İzeltaş olaraktan markalı bir takımlarımız. Cihazlarımız üç çeşit cihazımız var gene.
Neler bunlar?
Lunch markası var, V A S var, Delphi var. Yani yerine, yerine göre araçlara da cihazlarımız var gene.
Evet.
Hepsine yardımcı oluyoruz yani.
Biraz arz talep meselesi sizin işiniz sanırım.
Nasıl?
Arz talep meselesi sizin işiniz.
Aynen.
Yani insanlar size sıkıntısını anlatıyor. Siz de burada çözüyorsunuz bunları.
Aynen öyle.
Evet. Zor bir iş bu iş. Hani emek istiyor, sabır istiyor, tecrübe istiyor.
Evet.
Çünkü araçla uğraşıyorsunuz. Burada sizler hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz Selçuk Bey?
Olmazsa olmazlar mutlaka vardır firma adına.
Yani müşteri
Yoksa başarı göstermeniz imkansız.
müşteriye güler yüz, güzel sohbet ve ilgi. Aracını temizliyoruz, kontrollerini yapıyoruz ücretsiz şekilde.
Evet.
Öyle geçiniyoruz.
Pandemi sürecinde aldığınız tedbirler nelerdir peki? Yani çünkü bir ülkemiz koronavirüs sürecinden geçiyor Selçuk Bey.
Evet. E, maskelerimizi takıyoruz. E, müşterilerimize bulaşmasın diye kolonya, dezenfekte ve artı olaraktan da koltuklarına kılıf, direksiyonlarına da streç sarıyoruz.
Önce sağlık, değil mi?
Araçlara da bulaşma özelliği olmasın diye bize de geçmesin, onlara da tedbirimizi alıyoruz.
Mutlaka. Şimdi sağlık olmazsa hiçbir şey olmaz.
Aynen.
Yani bu bir gerçek. Tebrik ediyoruz biz bu konuda size. Kaç kişilik bir personel kadronuz var aşağıda bünyenizde?
Evet. Şu an altı kişiyiz.
altı kişi.
Aynen. Bir iki kişi daha almayı düşünüyoruz.
Evet. E, tabii bunları karşılamak için istihdam sayınız güzelmiş ama.
Aynen.
E, tabii mutlu da oluyorsunuz çünkü buradaki ekmek paylaşılıyor.
Ya zaten dördümüz kardeşiz.
Evet.
Birisi halamızın kızı, birisi de amcamızın oğlu.
O hep e, ne güzel.
Yani ama
Hayal ettiğiniz yerde misiniz peki? Yani şimdi siz sanayide büyüdünüz ya. Hani
tam karşı sokakta çalışıyorduk, burayı tuttuk. Yani tam hayalimizdeki yerdeyiz.
hayalinizdeki yerdesiniz.
Aynen.
Tabii ne hedef bitecek ne hayal.
Yani.
Biterse biz de biteriz.
Herkes biter.
Evet, biz hayalsiz ve hedefsiz yaşanmaz.
Hayalsiz yaşanmaz.
Biz bu yolda başarılar dileyelim sizlere. Biz herkesi Asrekor'a davet edelim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hem araç işi olan herkesi davet edelim.
Aynen.
En azından gelirler, bir çay kahve içerler, bir tanışmış olurlar sizinle.
Herkes, herkesi davet ediyoruz. Çay, çorba içmeye. İlle de araba yaptırma değil yani.
Önemli olan bir tanışmaktır.
Gelen müşterilerimize de eşimize dostumuza da teşekkür ediyoruz.
Evet, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sizlere Selçuk Bey.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum bize.
Çok sağ olun, hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık.